Hazır. Salam dostlar. Bu gün FTS 18-in 9-cu versiyasını yükləyəcəyik. Bunun üçün bizə 2 proqram lazımdır. Mega və Zatisver. Əvvəlki videolarda da göstərdiyimiz kimi ə, eyni qaydada yüklənmə olacaq. Mən artıq APK və datanı yükləmişəm. İndi isə OBB-ni yükləyəcəm. Siz də hər üçünü yükləyəcəksiniz. Necə yükləməyini göstərim? Linkə kliklədikdən sonra yan növbətə basırsınız. Yəni mən robot deyiləm. Sonra şəkillər gələcək. Həmin şəkilləri düzgün tapdıqdan sonra ə, bu linki verəcək. Sonra get linkə basdır. Get linkə bastıqdan sonra Mega açılacaqdır. Ə, OBB versiya 9. Bunu Outgrid və Prelojenie Mega-ya basıb Yani, i̇kinci olanı kırmızı renkte Daha sonra e, mek atılacak Dolunla basılır External storage Ve Yükleme başladı e, 114 megabyte Çok olduğu için ben burada dayandıracağım Evet, ve artık son yükselmede bittikten sonra Zard Siver'i atabiliriz. Ee, burada yükseldiklerimiz Dokunmaz pakkasına düşmeyecektir. Buna göre e, Mega pakkası atarak Mega'ya giririk. Mega Dokunmaz'a giririk. Ee, birinci APK'nı atarak Open Növbəti yükselt. Bu isteğe dikkat edilir. Yüklendikten sonra açsa yok. Bittiye basmak lazımdır. Bittiye basarak Sonra e, data'ya girip e, data'nı view data'ya atarak e, bu data'nın içinde olanı kopyalayalım. Ee, ve x'a e basmaya, x'a e bassak yeniden geri kaydıracaktır ona göre e, noktaya basak geri kaydmak için android'e girerik e, data'ya data papkasına girip e, yüklemeye basak kopyalayacaktır Üçlendikten sonra yeniden Geri Mega'ya da aykırı Mega Mega Dolman Satırı İndi ise Over Beni Atatıyor Yine Evvelki Data'da olduğu için Kopyalayak Ve Geri kaydarak tamdır, KPSS-ə PUBG-yə yükləyəcək. Artıq oyunumuz hazırdır. Zəbiberdən çıxdıqdan sonra 718-ə daxil olaq. Gördüğünüz gibi FTS 18 versiyon 9'a dahil olduk. FTS 18 versiyon 9'un in bu kadar. Sağ olun.